Abi A Y T netimi bilmiyorum ama T Y T yetmiş dört netle başladım. En fazla yetmiş sekiz net yaptım. Bunu var ya bir milyon defa duydum. Pek çok kardeşim bu yetmiş beş seksen beş arasında boğuluyor. yetmiş beş seksen beş arasında inanılmaz bir yığılma var. Yani öğrencilerin çoğunluğu orada desem hakikaten yeri olacak neredeyse. Kardeşim bu yetmiş beş seksen beş aralığından çıkmanın da yolu yine bir adım geriye gitmek. Yani oku daha ileri atmak için biraz geleceğiz. Kardeşim yapılacak şey çok basit. T Y T Türkçe anlamında paragraf analiz tekniğiyle paragrafları cebine koyacaksın. Matematikte problemlere henüz tulum çıkarmıyorsan oturup tulum çıkarana kadar bak, problemler çalışırken benim denkleme dönüştürme tekniğimi kesinlikle ama kesinlikle tavsiye ediyorum. Onu da yapacağın sorular A. Çıkmış sorular, B. Piyasada bulabileceğin en kolay kaynak. Bak sakın ama sakın kendinizi böyle zor kaynaklarla sabote etmeyin. Gidin kolay bir kaynak alın, oradan çalışmalarınızı tamamlayın. Adam daha kolay kaynaktan tulum çıkaramıyorken zor kaynak çözmenin bir manası yok. Gerçekten ama gerçekten kendi çalışmalarınızı zor kaynaklarla sabote etmeyin.